elli yıl önce inanılmaz akıllı saatler yapıldı desem inanır mısınız? Apple Watch, ayağa kalk, abilerin geldi. Sıralamaya en alttan başlıyoruz. Casio G C on iki. Bu saat bileğinizde mini oyun konsoluydu. Ekranda futbol oyunu oynuyordunuz. Hatta bunun basketbol ve araba yarışı versiyonları da vardı. yedinci sırada Casio Databank yüz elli var. Ajanda gibi çalışıyordu. Not yazabiliyordunuz. Küçük bir toplantı hatırlatıcısı gibi çalışıyordu. Bilekteki ajandanız gibiydi. altıncı sırada Casio C M D Wrist Remote Controller var. Hem hesap makinesi hem de T V'niz için bir uzaktan kumandaydı. Kumanda sayesinde kanalları değiştirebiliyor, sesi açıp kapatabiliyordunuz, minik şakalar bile yapabiliyordunuz. beşinci sırada belki de en ilginç saat var. Casio G G iki yüz Super Cyber Cross Game. Bu saat üzerinde kızılötesi alıcı verici vardı. Arkadaşınızla beraber karşılıklı ateş etmece oyunu oynayabiliyordunuz. İlk ateş eden ve karşısındaki saati gören puan alıyordu. Yani bir anlamda laser tag'in atası diyebiliriz. Dördüncü sırada Seiko Noise Watch var. Bilekte ses kaydı yapmanızı imkan tanıyordu. Rec tuşuna bastığınızda kısa bir not alabiliyor, play tuşuna bastığınızda geri dinleyebiliyordunuz. Üçüncü sırada seçtiğim saat Seiko Talking Watch. Seiko'nun konuşan saati bu. Speak'e basıyorsunuz, saati size sesli olarak söylüyor. Ekrana bakmanıza gerek kalmıyordu. İkinci sıradaki saatimiz sizi bir F M radyo istasyonuna dönüştürüyordu. Casio T M yüz. Üzerinde bir F M verici vardı. İstediğiniz yerden radyo istasyonu açabiliyordunuz ve yayına başlayabiliyordunuz. Ne ilginç, öyle değil mi? Ve geldik listenin başına. Belki bazılarınız tahmin etmiştir. Günümüzdeki akıllı saatlerin birçoğunun bile halen yapamadığı bir şeyi Seiko T V Watch yapıyordu. Evet, bileğinizde televizyon izliyordunuz. Ayrı bir alıcı tuner ile gerçek yayını saate sığdırmışlardı. Daha sonra bunun renkli versiyonları da çıktı. Seiko T V Watch gerçekten de zamanın ötesinde bir saatti. Bu saatler arasında hangileri tekrar piyasaya sürülse almak istersiniz? Gelin yorumlarda bunu tartışalım.